Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hancı emmi, bize bolca aş, ayran, biraz da pekmez, pek acıktık.
Eyvallah. Buyurun.
Şimdi kardeşler size bir şey diyeceğim. Ya bu Şahinşah beyimizi etmediğini bırakmadı. Postu alana kadar Şahinşah beyimin dibine uydu durdu. Beyim de şimdi Şahinşah'ı Temurtaş'a gönderir. Beyimin ne ettiğini anlayanınız var mı?
Dumrul, ben sana demedim mi o küçük beynini böyle şeyler için yorma diye? Senin aklın siyasete yatkın değil.
Bana bak, beni dellendirme. Seni sıkılana kadar duvardan duvara vurur, talan ederim her yeri.
Hadi, denesene. Denesene kardeş.
Tam zamanında anca.
Afiyet olsun.
Haydi bismillah.
Ayranı uzat.
Nereden gelir, nereye gidersiniz kardeşler? Gelin hele bir tanış olalım. Şerbet ikram edelim size. Kimsiniz siz? İsminiz, cisminiz nedir?
Dumulum. İyi misin?
Kolumdan yaraladı deyuslar. Ben seninle nasıl güreş tutacağım? <laughs>
Kardeş, bunlar kim ola ki?
Kim olacak? Birkaç önemsiz çapulcu. Değil mi kardeşim?
He, bir yaş bile yedirmediler bize.
Ya susun hele. Bu işte bir bit yeniği var. Adamlar silahlarıyla İnegöl'ün içinde gezer. Ölümü düşünmeden saldırdılar bize. Görmez misiniz? Tek kelime etmediler.
He, doğru dersin.
Arayın üstlerini.
Ensesinde dövmesi var. Ne ola ki?
Bunda da var.
Bunda da var.
Bunda da var. Bunlar tekinsiz tipler. Söğüt'te ne işleri var? Emelleri nedir?
Hayra alamet olmadığı kesin. Bunun altından büyük bir şey çıkacak. Herkes teyakkuza geçecek. Orhan Bey'e bu olaydan haber vereceğiz.